Allahu Teala bir kulu sevince onun hayatına dokunan her şeyi değiştirir. Önce kalbinden başlar. Oraya öyle bir huzur indirir ki, kul içinde yaşadığı fırtınaları bile bir rahmet gibi görmeye başlar. Kalbi sakinleşir, zihin karmaşadan arınır. O artık bilir ki her zorluk bir hikmet, her bekleyiş bir sabır sınavıdır. Allahu Teala sevdiği kulunu sabırla donatır. Bu sabır sayesinde en büyük acılar bile bir hikmete dönüşür. Sevilen kul Allah'ın sevgisini hayatının her anında hisseder. Karşılaştığı insanlar hayırlı olur. Sözleri iyiliğe, davranışları şefkate çıkar. Yolları kolaylaşır, önceden aşılmaz gibi görünen engeller bir bir erir gider. Belki bir kapı kapanır ama o kapının ardında hayırlı başka bir kapının açıldığını bilir. Bu bilgi ona sonsuz bir güven duygusu verir. Allahu Teala bir kulu sevdiğinde onun dualarını cevapsız bırakmaz. Dualar ya istediği şekilde kabul olur ya da daha hayırlı bir şekilde karşılık bulur. Kul bazen ne istediğini bilmez. Ama Allahu Teala onun kalbinin derinliklerini bilir. Ona daima en güzeline, en hayırlısını lütfeder. Sevilen kul bu lütufların farkında olur. Her nimette Rabbini hatırlar. Şükür dilinden düşmez, gönlünden eksik olmaz. Allah'ın sevdiği kul hata yaptığında bile onun tövbesini kabul eder. Ona dönüş yollarını açık bırakır. Onun için affedici ve merhametli olduğunu hissettirir. Bu kul hatalarından ders alır. Her tövbesinde Rabbine bir adım daha yaklaşır. Sevilen kul kendisini düzeltmeye çalışırken bile Allah'ın yardımını ve sevgisini hisseder. Allahu Teala bir kulu sevdiğinde onun hayatını yalnızca dünyada güzelleştirmekle kalmaz. Ahiretini de aydınlatır. Sevilen kul dünya nimetleriyle sınanırken bile kalbinde ahiret yurdunun özlemini taşır. Amelleri güzel, niyeti temizdir. Sevilen kul Rabbinin kendisine olan sevgisini hissederek yaşar ve bu sevgi onun tüm hayatını anlamlı kılar. Allahu Teala sevdiği kulunu her daim gözetir. Öyle ki o kul bazen farkında bile olmadan bir musibetten korunur.
Belki bir kaza, belki bir yanlış adım, belki de büyük bir günah. Allah'ın sevgisi o kulu her türlü kötülükten muhafaza eder. Kalbine bir ışık bırakır, o ışık sayesinde doğru ile yanlışı ayırt edebilir hale gelir. İçinden bir ses ona doğru yolu işaret eder, yanlış yollardan uzak tutar. Bu, Allah'ın sevdiği kuluna verdiği ilahi bir yol göstericidir. Sevilen kulun hayatı daima bir anlam taşır. Onun sıkıntıları bile bir hikmet barındırır. Çünkü Yüce Allah sevdiği kullarını sık sık sınar. Bu sınavlar o kulun hem sabrını arttırır hem de Allah'a olan bağlılığını güçlendirir. Sevilen kul başına gelen her şeyde bir ders, bir anlam arar ve bulur. O bilir ki Yüce Allah sevdiği kulunu zorluklarla yüceltecektir. Sabırla geçen her an onun manevi derecesini yükseltir. Allahu Teala sevdiği kula sadece maddi nimetler sunmakla kalmaz. Ona en büyük nimetlerden birini huzuru bahşeder. Bu huzur ne mal ile ne de makam ile ölçülebilir. Kalbin en derin köşelerine yerleşen bir sakinliktir. Sevilen kul hayatında ne yaşarsa yaşasın bu huzurdan asla uzaklaşmaz. Çünkü onun kalbi Allah'a teslim olmuştur. Teslimiyetin verdiği güvenle en büyük fırtınalar bile onun iç dünyasında bir meltem esintisine dönüşür. Allahu Teala sevdiği kuluna kulların sevgisini de nasip eder. Onun yüzüne bir nur bırakır, insanlar bu nuru görür ve ona karşı sevgiyle yaklaşır. Sevilen kul insanlara karşı daha merhametli ve adil olur. Çünkü Allah'ın sevgisini taşıyan bir kalp, başkalarına karşı sert ve kırıcı olamaz. Onun sözleri şifa olur, dokunuşu umut olur. İnsanlar onun yanında kendilerini güvende hissederler. Bu da Allah'ın sevdiği kullara verdiği ayrıcalıklardan biridir. Allah'ın sevdiği kul her fırsatta kendisini geliştirmeye çalışır. Çünkü bilir ki Allah'ın sevgisi dünyaya bağlılıkla değil, ona yakınlıkla kazanılır. O kul ibadetlerini aksatmaz, farzlarını yerine getirir, nafile ibadetlerle Allah'a daha da yaklaşır.
Her anını bir dua, bir zikir, bir şükür ile süsler. Onun hayatı başkalarına bir örnek teşkil eder. Sevilen kul Allah'ın sevgisini kazandıkça daha alçak gönüllü, daha mütevazi hale gelir. Ve en önemlisi Allahu Teala sevdiği kula ahiret mutluluğunu vaat eder. O kul dünyadaki her adımını ahiret yolculuğuna göre atar. Yaptığı iyiliklerin yalnızca Allah rızası için olduğunu bilir. Hayatını Allah'ın hoşnutluğunu kazanacak şekilde tanzim eder. O kul için ölüm bile bir son değil, yeni bir başlangıçtır. Allahu Teala sevdiği kulu cennette müjdeler. Sonsuz huzurun ve mutluluğun kapısını onun için ardına kadar açar. Allahu Teala sevdiği kuluna sadece bu dünyada değil, ahirette de en güzel karşılamayı vaat eder. O kul Rabbinin huzuruna çıktığında Allah'ın sevgisiyle kuşanmış olur. Allah ona en güzel cennet köşklerini hazırlamış, orada en değerli nimetleri sunacaktır. Sevilen kul Allah'ın rahmetinin en derin halleriyle kuşanır. O mutlu ve huzurlu yuvada her şey en mükemmel haline gelir. Dünyada yaşadığı her zorluk orada büyük bir mükafata dönüşür. Ve Yüce Allah sevdiği kuluna her anında bir rahmet indirir. Her işinde ona yardımcı olur. Gönlünde umut, kalbinde sevgi taşır. O kul her adımda Rabbini anarak, her nefesinde şükranla yaşar. Çünkü o, Allahu Teala'nın sevgisini kazandığının farkındadır ve bunun kıymetini her an yaşar. Sevilen kul, Allah'ın huzurunda sonsuz bir huzura ermiş olur. Hepimiz hayatımızda bir sevgi arar dururuz. Ama bu sevgi geçici mi olmalı yoksa kalıcı mı? Asıl soruyu soralım. Allah'ın sevgisini kazanmak mümkün mü? Mümkünse onun sevgisini kazanan insanlar kimlerdir? Gelin birlikte düşünelim. Allah hangi kullarını sever? 1. Allah iyilik edenleri sever. İhsan, yani iyilik yapmak, başkalarına karşı merhametli olmak, Allah iyilik edenleri sever. Kur'an-ı Kerim'de bu konuda şöyle buyurur. Allah muhsinleri sever.
İyilik eden bir insan sadece kendi menfaatini düşünmez. Başkalarının mutluluğu için çaba harcar. O kişi yolda bir taşı kaldırır, bir yetimin gözyaşını siler, bir hayvana su verir. Çünkü o bilir ki yaptığı her iyilik Rabbine olan sevgisinin bir göstergesidir. Allah iyilik eden kullarını sever ve onları asla unutmaz. Bir gün küçük bir iyiliğiniz size cennetin kapısını açabilir. 2. Tevbe edenleri sever. Hepimiz hata yaparız. İnsan olmak bunu gerektirir. Ama önemli olan hatadan dönmeyi bilmek ve Rabbimize yönelmektir. Allah tövbe eden kullarını sever. Çünkü tövbe insanın Allah'a olan sadakatinin bir ifadesidir. Tövbe eden kul Allahu Teala'ya der ki: Ya Rabbi, ben hata yaptım ama sen affedicisin, ben sana sığındım. İşte bu ilahi bir bağdır ve Rabbimiz tövbe eden kullarını şu şekilde müjdeler. Allah çokça tövbe edenleri ve temizlenenleri sever. Bakara Suresi. 3. Sabredenleri sever. Hayat zorluklarla dolu bir yolculuktur. Bazen kayıplar yaşarız, bazen de hayal kırıklıkları ama sabır bu zorlukların karşısında dimdik durmaktır. Allah sabreden kullarını sever. Çünkü sabır bir teslimiyet göstergesidir. Bir musibetle karşılaştığınızda şöyle düşünün. Bu zorluk beni daha güçlü bir kul yapmak için Rabbimin bir sınavı. Sabır gösteren bir kul sonunda Allah'ın rızasına ulaşır ve büyük ödüller kazanır. 4. Adaletli olanları sever. Adalet, bu insanın yalnızca başkalarına karşı değil, kendisine karşı da dürüst olmasıdır. Allah, adaleti ayakta tutanları sever. İster küçük bir mesele olsun, ister büyük bir davada, adaletten ayrılmayan kul, Allah'ın sevgisine mazhar olur. Bir yetimin hakkını korumak, bir insanın şerefini gözetmek, herkesin adil bir şekilde yaşamasını sağlamak. İşte bunlar Allah'ın sevdiği özelliklerdir.
5. Allah'tan korkan ve ona teslim olan kulları sever. Takva. Allah'ın sevdiği kullar her an Rablerinin huzurunda olduklarını bilirler. Onlar hem dünya hayatında hem de ahirette Allah'ın rızasını kazanmayı amaçlar. Allah korkusu bir insanı kötülüklerden alıkoyan en büyük güvencedir. Bu korku sevgiden doğar. Allah'a duyulan derin sevgi, kişinin yanlışlardan kaçınmasını sağlar. Takva sahibi bir kul yalan söylemez, haksızlık yapmaz ve Allah'ın rızasına uygun bir hayat yaşar. 6. Allah kendisine şükredenleri sever. Şükür, nimetin kıymetini bilmektir. Allah bir kuluna nimet verdiğinde, o kişi şükrettiğinde, Allahu Teala onu daha fazla sever. Şükür sadece dil ile değil, aynı zamanda hal ve davranışla yapılır. Şöyle düşünün. Gözleriniz, elleriniz, sağlığınız. Bunların her biri bir nimet değil mi? Şükreden kul, Rabbim, senin bana verdiklerine her zaman minnettarım der. İşte bu, Allah'ın sevdiği kulların bir özelliğidir. 7. Allah kendisi için sevenleri sever. Yüce Allah, birbirini Allah için seven kullarını çok sever. Bu sevgi, dünyevi çıkarlara dayanmaz. Sırf Allah rızası için birbirini sevdiğinizde, bu sevgi yeryüzünde ve gökyüzünde yankılanır. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu sevginin kıymetini şöyle ifade eder. Kişi sevdiğiyle beraberdir. Birini Allah için sevmek, o kişinin hatalarını hoş görmek, onun iyiliğini istemek ve onunla birlikte Allah'a yakınlaşmaktır. 8. Allah affedici ve merhametli olanları sever. Affetmek, insanın en büyük erdemlerinden biridir. Allah affedici kullarını sever. Çünkü onlar Allah'ın Rahman ve Rahim sıfatlarını kendilerine örnek alırlar. Başkalarını affetmek aslında insanın kendi ruhuna yaptığı bir iyiliktir. Allah'ın affediciliği sınırsızdır ama affedici olan bir kul onun sevgisini daha çok kazanır. 9. Allah mütevazı olanları sever. Allah kibirli ve böbürlenen insanlardan hoşlanmaz. Mütevazı olan kullar ise onun sevgisini kazanır.
Mütevazı bir insan ne kadar bilgili, ne kadar zengin olursa olsun, bunu insanlara bir üstünlük vesilesi yapmaz. Mütevazı kul her şeyin Allah'tan olduğunu bilir. Bu tevazu onu insanların gönlünde yüce, Allah katında değerli kılar. 10. Allah'ın sevgisini kazanmak için bir yolculuk. Allah'ın sevgisi sadece belli kişilere mahsus değildir. Herkes bu sevgiye mazhar olabilir. Bunun için önce niyet etmek, sonra da onun razı olduğu bir hayat yaşamaya gayret göstermek yeterlidir. Unutmayalım, Allah bir kulunu sevdiğinde onu asla yalnız bırakmaz. O kişi hayatının her alanında Allah'ın sevgisini hisseder. Siz de Allah'ın sevgisini kazanmak için bugün bir adım atın. Belki bu adım hayatınızı değiştirir. Allah'ım, bizi senin sevdiğin kullarından eyle. Hayatımızı senin rızan doğrultusunda yaşamayı, senin sevgine layık olmayı nasip eyle. Amin.